Şimdi şunu anlattı, geçen bir seyircimiz anlatmış. Evdeki tabakları, bardakları, çatalları sirkeli suyla, camı, pencereyi, çerçeveyi sirkeli suyla. Yani şimdi sirkeyi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sofranızdan eksik etmeyin buyurmuş. Yani sirke böyle bir şey için değil. Sirke sade içmek için. Sirke sade içmek için. Neydi o? Bir tane şey var. Çamaşır suyu. Her gün çamaşır suyuna kaşığı, çatalı, tabağı yatırmak. Her gün olur mu? Baktınız sarardı. Çıkmıyor artık bu. Beyazlaması lazım. Keyfe keder. Böyle durumlarda o beyazlatmak için hocam kiri yıkayan sudur. Suyla gider. Bakın suyla temizlik. Temizlik suyla. Direkt çamaşır suyuyla yıkadınız, süzdünüz, kuruladınız. Yemek yiyebilir misiniz? Durulamadınız. Demek ki çamaşır suyu kendisi kirlidir. Sirke içmek içindir, kokusu gitmez. Yani bu sirkeyle temizlik meselesinde bakın hocam, birisi diyorsa ki safranla yazıyorum. Birisi diyorsa ki size evi, kapıyı, çerçeveyi, pencereyi sirkeyle temizleyin. Bunu cifir ilmiyle, yani cin ilmiyle alakalı hüddam, havas ilmi falan bu kardeşlerin uydurması bu. Bunlar bu tür şeylerden uzak olun. Bakın sirkeyle duş alıyorlarmış. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu tamamen çarpılmış birisini kötü kokuyla iteceğini, yani kötü habis varlıkların öyle gideceğini söylüyor. Sirkenin beyazı falan mı var hocam yani? Bakın böyle bir şey yok. Bu temizlik aleti değildir. Sirke yemeğe katmak, salataya katmak için, bedendeki bir takım oluşumları gidermek için. Sirke onun için içiliyor değil mi? Sirke mikrop kırma özelliği var. İçeride canlı mikropları yakalıyor. Suyun içine. Yani bir kova suya bir litre sirke kattığınızda o artık sirkeli su oluyor. Su orada çözülüyor ki orada hiçbir manası olmuyor yani. Yani böyle bir şey yok. Beyaz sirke, mavi sirke, sarı sirke diye bir sirke şekli de yok yani. Renklendiriliyor falan filan. İşte elma sirkesi, üzüm sirkesi, kırmızı sirke efendim velhasıl böyle. Sirkeyle temizlik cihetinde size birisi tavsiye ediyorsa bilin ki o cincidir. Cinci. Cin işi hocam.
Yapın da hocam, doğal sirke yapın. Biz de yapıyoruz. Ben de evde sirkemi kendim yapıyorum. Efendim içeceğim sirkeyi. Çünkü dışarıdan aldığımız sirkelerde katkı maddeleri var. Efendim o sirkelerin de mutlaka kapak yapmaya başladığında o kapağın kırılması lazım. Yani bir kaymak, kaymak, köpük kapak oluşturuyor. O kapağın kırılması lazım. Hava alması lazım. O havayı sağlamazsanız, geciktirirseniz alkolleşir, bu sefer şarap olur. Yani sirke ilmini bilmek lazım. Sirke yemek içindir, içmek içindir. Sirkeyle temizlik olmaz. Sirkeyle temizlik olunca anlayın ki işin içerisine başka şeyler karışmış. Cin işidir, efendime söyleyeyim, huddam işidir, efendime söyleyeyim, cifir işidir, havas ilmidir. Böyle bir ilim de yok zaten. Sirkeyi yapın, için hocam. Sirkeyi yapın, için. Ağzınızı çalkalayın. Evet. Bedendeki canlı organizmalar. Sirkeyi bak suya katarak değil. Ona işte falan, o alkali su, onu ben karışmıyorum. Sirkenin kendisini için hocam. Sirkenin kendisini azar azar için. Su, sulandırdığınızda evet bedene girdiğinde aldığı kadarını gene beden alacak. Bununla alakalı e, efendim sirke yapın, kendiniz yapın. Turşu kurar gibidir hocam sirke yapmakta. Efendim kapların büyüklüğünün önemi yok. Çok iyi takip edilmesi lazım. Sirke hareketlenmeye, mayalanmaya başladığında o bir kapak yapar kendine yukarıda. Efendim, onlar canlı organizmalardır. Onların kırılması, tekrar karıştırılması gerekiyor. Ya da kaldırılıp atılması. Atılınca da asit derecesi çok düşüyor. Sulanmış gibi oluyor. Efendime söyleyeyim bu şekilde. Evet. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Allahu Teala hepinizden razı olsun.